Bacakların titrer, sonra belin bükülür, damarında sıcak kanlar çekilir. Saç ağrır, dişlerin de dökülür, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur evde çocuklar, eşin dostun seni arada yoklar. Torunların alır bastonu saklar, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Biri ölür, biri ayrılır eşinden, diğeri de gitmek ister peşinden. Çıkaramaz hayalinden, düşünden, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Bozkurdun sözünü yabana atma, doğru yolu koyup eğriye sapma. Günahlardan sakın, harama gitme, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Saç ağrır, güneş vurur keline, mıhat ol ayağına eline. Oğlun kızın ekmek vermez elin, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Gitmez mi?
Allah Allah.